Perseus, Argos kralı Akrisius'un torunudur, ancak Akrisius, bir kehanete göre kendi torunu tarafından öldürüleceğini duyunca, Perseus ve annesi Danae'yi denize terk eder. Deniz Perseus ve Danae'yi Serifos adasına sürükler, burada Polidektes tarafından bulunurlar. Polidektes, Danae'ye aşık olur ve Perseus'un varlığını bir engel olarak görür, bu yüzden Polidektes, Perseus'u zorlu bir göreve çıkarmaya karar verir, Gorgonlardan biri olan Medusa'nın başını getirmesini ister. Gorgonlar, yılan saçları ve taşlaştırıcı bakışlarıyla tanınan ürkütücü yaratıklardır. Tanrılar Perseus'a yardım ederler, Athena, ona ayna gibi parlayan bir kalkan verir, Hermes, Perseus'a kanatlı sandaletler ve büyülü bir kılıç verir. Perseus, Medusa'nın yerini bulur ve ona Athena'nın kalkanı aracılığıyla bakarak yaklaşır ve başını keser. Medusa'nın başı kesildiğinde, Pegasus ve Chrysar adında iki yaratık doğar. Perseus, Medusa'nın başını alır ve Polidektes'e götürür, ancak Polidektes, Danae'yi istemeye devam eder. O arada Perseus, Medusa'nın başını Athena'ya geri verir. Perseus daha sonra Argos'a geri döner, ancak kehanet yüzünden babası Akrisius'tan kaçar, ancak bir gün, olimpiyat oyunlarına katılmak için gittiği Larisa'da disk atma yarışmasına katılırken yanlışlıkla birisinin başını vurur ve bu kişi de Akrisius'tur. Böylece kehanet gerçekleşir ve Perseus'un büyük babası olan Akrisius, kendi torunu tarafından öldürülür. Perseus daha sonra Argos kentini kurar ve bu kahramanlık dolu maceralarını tamamladıktan sonra birçok başka maceraya atılır. Onun hikayesi Yunan mitolojisinde kahramanlık ve cesaret örnekleriyle doludur ve birçok sanat eserine ilham kaynağı olmuştur.